Kaç
Şimdi danışanımız ameliyattan çıktı. Biz odasına geldik, oturduk, sohbetimizi ediyoruz. Kendisi çoktan kendisine geldi, ayıldı. Ben şimdi sözü hemen ona bırakıyorum. Ameliyattan sonra ağrısı, sızısı vesairesi birazcık size bahsetsin. Sonra da kendisini zaten istirahat olarak bırakacağım. Bu akşam hastanede kalacak.
Got kick.
Yarın da zaten taburcu. Aysun Hanımcığım geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum Şeyma Hanımcığım.
Nasıl geçti ağrınız, sızınız, biraz bahsetsenize.
Ha, harikayım. Hiç ağrı hissetmiyorum.
Valla
Anormal bir durum olduğunu düşünüyorum bu ağrının olmaması.
<laughs> Aysun Hanım diyor ki ben diyor vallahi diyor kalkıp diyor şimdi Vali Konağı'nda alışveriş yapın diyor.
Yeni bedenime göre dolabımı, gardırobumu değiştireceğim İnşallah.
Ay süper, harika.
Düşünenler liposuction'ı hiç hiçbir şekilde endişe duymadan, e, hiç düşünmeden gelebilirler. Ben iki sene boşu boşuna düşünmüşüm, boşu boşuna vakit kaybı. Hanımlar yaşlandıkça gençleşmemiz lazım.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Vallahi hele bu yüzde yağ enjeksiyonu var ya, ne kadar güzel oldu.
Evet, bu arada evet.
Ne kadar güzel oldu.
E, dört senede bir fiil botoks yaptıran insanım. E, Şeyma Hanım'ın e, düşüncesi üzerine, yani bana önerisi üzerine yağ enjeksiyonu yaptırdım. Böyle bir şey olamaz.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Harika. Biz zaten sizin bütün ameliyatınızı ben paylaştım. E, herkes birebir şahit oldu. Şimdi de sonrasını böyle sizden duymak çok güzeldi. Tekrar geçmiş olsun. Yeni bedeninizde size mutluluklar diliyoruz.
Şeyma Hanım'a evet, teşekkür ederim. Şeyma Hanım'a, ekibine ve Mustafa Hocama çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok geçmiş olsun Aysun Hanım. Gördüğünüz gibi danışanlarımızla gerçekten birebir de ilgileniyoruz. Kendilerini en böyle konforlu şekilde güzel bedenlerine, güzel estetiklerine kavuşmalarını sağlıyoruz. E, o yüzden lütfen endişelenmeden en azından görüşmelerinizi yapın.
Ha, endişelenmem.
Ofislerimizde ya da online olarak görüşmelerinizi alabilirsiniz, randevularınızı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.